Herkese merhabalar. Bu videomuzda geçen hafta sözünü verdiğim Fenerbahçe Beko'nun oyuncu analizleriyle birlikte bir değerlendirmesini yapacağız. Ama bu değerlendirme Euroleague özelinde olacak. Burada TBL ya da Fenerbahçe'nin diğer organizasyonlarını değil, sadece Euroleague'de neler yaptığıyla alakalı bir video yaptığımı söyleyeyim. Onun hatırlatmasını yapayım. Hemen başlayalım. Forma numaralarına göre bir sıralama yaptım. Ondan dolayı ilk oyuncu Lorenzo Brown olacak. Lorenzo Brown, Nando De Colo ile birlikte sene başında bu takımın çekirdeğini oluştursunlar. Oyun kurucu mevkisinde iki oyuncu olarak Fenerbahçe Beko'ya katkı sağlasınlar diye alınmıştı. Yani De Colo'nun yanına bir ek oyuncu olarak alınmıştı Lorenzo Brown. Ama o duoyu oluşturamadı maalesef sezon içerisinde. Sadece Lorenzo Brown'u şöyle hatırlıyorum ben. Bir bölüm var. 2 aylık bir bölüm ya da 1,5 aylık bir bölüm. Orada trendy oynuyordu Lorenzo Brown. Yani maç başı 2 ya da 3 üçlük atıp savunmada da top çalıyordu. İstatistikleri de her oyuncunun istatistiğini de koyacağım bu arada. Orada da bence en çok göze çarpan nokta o 1.3'lük top çalması. Onun dışında ben sezon içerisinde Lorenzo Brown'un bir de Kızıl Yıldız maçında son saniyede attığı basket var. Onun dışında ben faydalı bir oyununu göremedim sahada. Kızıl Yıldız'dan gelirken taraftarların farklı bir bakış açısı vardı Lorenzo Brown'a. İşte ilk maçlarda da görece güzel bir oyunla başlamıştı Lorenzo Brown ama daha sonrasını getiremedi. Bu sezonda bence Euroleague'de Lorenzo Brown'un Fenerbahçe'ye katkısı beklenilenden kısıtlı oldu. 5 numarada Alex Perez var. 4 numara Lorenzo Brown, 5 numara Alex Perez. Alex Perez hakkında bundan aylar önce yaptığım bir, o ilk transferde Alex Perez'in transferinde aylar önce yaptığım bir değerlendirme vardı. Onu buraya ekleyeceğim. Ondan sonra konuşalım. Son olarak Alex Perez konusuna, Alex Perez Fenerbahçe'ye istenilen katkıyı yapar mı, yapmaz mı konusuna. Ya Alex Perez bir Euro Cup oyuncusu. İlk olarak bundan bahsetmemiz lazım. Yani bu seviyelerde pek rüştünü ispat edebilmiş bir oyuncu değil. Bu yüzden Alex Perez'in performansı onun gelişimine bağlı. Ben pek bir katkı yapacağını düşünmüyorum. Çünkü bana kalırsa Leo Westermann'la neredeyse aynı seviyede bir oyuncu. Ve Euroleague'de fark yaratabilir mi sorusunu kendime soruyorum. Ama Pek bir karşılığını alamıyorum Alex Perez'den. Leo Westermann gibi ligde süre alabilir. Bobby Dixon'ın sürelerini biraz azaltabilir. Ama Euroleague'de size maç kazandıracak ya da fark yaratacak bir oyuncu olamaz. Şöyle olabilir, eğer gelişimi Fenerbahçe'de bambaşka bir seviyeye çıkarsa Igor Kokoskov'la birlikte potansiyeli yok değil ama hem fiziken hem de oyun olarak Fenerbahçe'ye yardımcı olabilir mi? Bence Igor Kokoskov'la onun gelişimine bağlı. Gelişimi iyi olursa, Igor Kokoskov onu iyi bir oyuncuya dönüştürürse, iyi bir oyuncu ama Euroleague için iyi bir oyuncuya dönüştürürse Fenerbahçe o zaman fark yaratır. Fark yaratmasında yardımcı olur. Ama şu anki haliyle Alex Perez sadece Leo Westermann'ın bir benzerini ya da Bobby Dixon'ın sürelerini azaltmak için alınmış bir transfere dönüşür. Orada da söylediğim gibi ben Eurocup seviyesinde bir oyuncu olduğunu düşünüyordum Alex Perez'in. Beni yanıltmadı ama keşke yanıltsaydı. Yani gelişseydi, bu sakatlıklar onu etkilemeseydi, daha farklı bir Alex Perez izleseydik Euroleague'de isterdim ama maalesef olmadı. Sezon sonunda da büyük ihtimal yollar ayrılacaktır Alex Perez'de. Buradan bir diğer sezon içi transferi olan Marko Guduric'e geçelim. Marko Guduric Memphis'ten geldi ve geldiği anda, sahaya adımını attığı anda şunu fark ettik. Marko Guduric gerçekten bir fizik gelişimi kaydetmiş NBA'de, daha kaslı, daha ayakları yere basan, çelimi artan bir oyuncu haline gelmişti. Buradan giderken Marko Guduric'i çok iyi hatırlıyorum. Oyunu zaman zaman iyi okuyamayan ve fiziği nedeniyle de bazen sorun yaşayan bir oyuncuydu. Bunların üstüne koyarak gelmiş NBA'den Marko Guduric ve Fenerbahçe'ye sezon içerisinde en büyük katkıyı veren oyuncu oldu. Onun gelmesiyle takım bir ivme kazandı. Haftalar boyunca Fenerbahçe bir galibiyet serisi içerisindeydi. Burada Marko Guduric'in payı yadsınamayacak derecede fazla. Marko Guduric'i bu sezon için ben beğendiğimi söyleyebilirim. Bazı maçlarda daha çok sorumluluk alabilirdi. Bir oradan eleştiri yapılabilir. Onun dışında Marko Guduric bu sezonu gayet yerinde, gayet iyi bir şekilde tamamladı Euroleague için. 10 numarada Kaptan Melih Mahmutoğlu var. Melih Mahmutoğlu hakkındaki görüşlerimi bu kanalı takip eden izleyiciler zaten bilecektir. Ben Melih Mahmutoğlu'nun gelişiminin artık olmayacağını ve Fenerbahçe'ye bu seviyelerde katkı veremeyeceğini düşünüyorum. Şöyle bir gelişim kaydeder, oyuna daha çok ağırlık koymaya başlar. O zaman belki Melih Mahmutoğlu Fenerbahçe'ye katkı sağlar ama bu haliyle Fenerbahçe'ye bir katkı sağlayacağını düşünmüyorum Melih Mahmutoğlu'nun Euroleague seviyesinde. 11 numara Kyle O'quinn. Kyle O'Quinn de bir diğer sezon içi transferi Fenerbahçe Beko'nun. Euroleague'de Euroleague'e alışana kadar belli bir periyot geçti zaten Kyle O'Quinn'in. Alıştıktan sonra da gösterdiği performans bazı maçlarda taraftarları tatmin etse de bazı maçlarda yetersiz kaldı. Bu alışma sürecinin devam etmesiyle alakalı bence. Çünkü Euroleague hemen 2 ayda kapını kapabilecek ya da insanların, basketbolcuların rahat bir şekilde ayak uydurabileceği bir platform değil. Oyunun kuralları farklı, hakemlerin kararları farklı. Kyle O'Quinn de bunlara alışmaya çalıştı bir NBA'de uzun yıllardır oynayan bir oyuncu olarak. Bence iyi de bir performans sergiledi Euroleague için. Bazı maçlarda belki Fenerbahçe Beko, belki Kyle O'Quinn daha iyi bir performans gösterebilirdi ama ben Kyle O'Quinn transferinden yeterince verim aldığını düşünüyorum Fenerbahçe Beko'nun. Tarık'la devam edelim. Tarık Biberovic bir potansiyeli olduğu gerçek Tarık Biberovic'in. Sezonun genelinde onu pek görmesek de işte daralan rotasyon, Covid sorunları nedeniyle son maçlarda Tarık bayağı süre aldı. Ben Tarık'ı beğeniyorum. Şöyle beğeniyorum. Çünkü bir oyuncuda, bir genç oyuncuda bence şu çok önemli. Fenerbahçe Beko'da da Anadolu Efes'te de daha önce gördük. Bazen genç oyuncular hata yapmayayım, koç bana kızmasın ya da çok gözükmeyeyim ortalarda diye top kullanmaktan çekiniyorlardı. Ama Tarık'ta bir farklılık var. O kendi şutunu oynamaktan çekinmiyor, kendi oyununu oynamaktan çekinmiyor. Bence bu genç oyuncular için bir ayrıcalık. CSK maçlarında da yani kendisine göre iyi oynadığını düşünüyorum. Gelecek sene bence daha çok değerlendirilmeli Tarık Biberovic. Buradan geçelim Nando De Colo'ya. Sezonun en çok verimlilik puanı alan oyuncusu Fenerbahçe Beko'da 18.8'de. O da oyununu bir nebze gösteriyor bize. Formsuz geçirdiği bir dönem var Fenerbahçe Beko'da bu sezon. Orta sahada top kayıpları yaptı, verimsiz olduğu şut olarak bir dönem var. Onun dışında Nando De Colo skorerliğiyle, yer yer gösterdiği liderlik özellikleriyle Fenerbahçe Beko'ya yardımcı oldu. Nando De Colo'nun yanına keşke bir oyuncu daha eklenseydi Marko Guduric dışında. Böyle onu destekleyen CSK'daki versiyon gibi düşünebilirsiniz. CSK'daki format gibi. Öyle bir oyuncu Fenerbahçe Beko bulabilseydi Nando De Colo'nun verimi daha da artardı diye düşünüyorum. Zaten Vesely ile iyi bir ikili oluyorlar. O oyuncu ile birlikte Nando De Colo'nun oyunu belki MVP'liğe kadar gidebilirdi. Bakalım belki gelecek sene öyle bir planlama yapılabilir. Geldik sezonun en iyi transferine. Bence sezonun en iyi transferi Dyshawn Pierre. Dyshawn Pierre'i Gloria Cup'ta izlemiştim ben ilk olarak.
Fenerbahçe formasıyla ilk o zaman sahaya çıkmıştı hazırlık maçlarında ve Dyshawn Pierre'i izlediğimde bu takımın sırıtan oyuncularından biri olur gibi gözüküyordu. Yani şut atamıyordu, bu seviyenin oyuncusu değilmiş gibiydi. Öyle bir vibe'ı vardı diyebiliriz. Ama Dyshawn Pierre oynadıkça, oynadıkça, Euroleague'de de kendine yer buldukça kendi pozisyonunu yarattı. İyi bir post-up oyunu çıkardı buradan. Savunmada zaten söylemeye gerek yok Dyshawn Pierre'i. Muhteşem bir transfer yaptığını düşünüyorum Fenerbahçe Beko'nun Dyshawn Pierre'i alarak. Ama burada Dyshawn Pierre'in de hakkını vermek lazım. Çünkü gösterdiği gelişim belki Fenerbahçe tarafından bile beklenmeyen bir gelişimdi. Ondan dolayı Dyshawn Pierre'i kutlamak gerekiyor. Harika bir oyuncu. Umarım önümüzdeki sene de onu izleme fırsatımız olur. Danilo Barthel benim beklentilerimin bayağı altında kalan bir transfer oldu. Ben Bayern Münih'ten geldiğinde gerçekten çok sevinmiştim. Çünkü Danilo Barthel'in oyunu hem gösterdiği karakter hem oyuna bakış açısı falan beni gerçekten cezbediyordu Bayern Münih'te. Kendi işini yapan, aynı Zenit'teki Zubkov gibi. Kendi işini yapan, kendi oyununu geliştirmeye çalışan, şut atmaya çalışan bir oyuncuydu. Fenerbahçe'de de bir dönem bunu gösterdi. İşte bir Zenit deplasmanı var, orada 5 numara oynadı. Yer yer iyi oynadığı zamanlar var ama Danilo Barthel bir türlü o patlamayı yapamadı Fenerbahçe Beko'da. Nicolo Melli'nin ulaştığı seviyeye bir türlü ulaşamadı. Belki biz abartıyoruz, bilmiyorum Danilo Barthel'in Nicolo Melli olmasını ama Nicolo Melli de bazen verimsiz kalabiliyordu. Şut atmayınca oyunu bozabiliyordu. Danilo Barthel hem oyunu bozup hem post-up'ı yapamayıp rebound çekemeyip bayağı sahada hiçbir şey yapmadığı anlar oluyordu yani Danilo Barthel'in. Bilmiyorum önümüzdeki sene kadroda tutulacak mı ama Danilo Barthel'in bu oyununa kadroda tutulması bir hata olur bana kalırsa. Barthel'den sonra geçelim Jan Vesely'e. Yani Jan Vesely bir MVP performansı gösterdi. Ben defalarca söyledim. Bu sezon başka bir şey gösterdi Jan Vesely. Ondan dolayı ondan pek bahsetmeye gerek yok. CSKA maçındaki o diskalifiye pozisyonları, işte hücum faulleri, şunlar bunlar. O kötü bir sezon sonu oldu onun için ama sakatlık da etkiledi onu. Ama Jan Vesely normal sezonda olsun, playoff'ta göremedik maalesef. Normal sezondaki oyunu bence MVP'liği hak ediyor. Büyük ihtimal Mirotic'e verilecek MVP'lik ama benim gönlümden geçen o asistleriyle, yeni bir şey katmasıyla kendisine serbest atışını bile geliştirdi Jan Vesely. Bence hak ediyor MVP'liği. Bu sene onun hakkında başka bir şey söyleyemiyorum. Bir diğer Amerikalı oyuncuya geçelim. Jarell Eddie.
Jarell Eddie'yi ben NBA'de birkaç maçında izlemiştim. Orada da apaçık belli oluyordu. Jarell Eddie'yi sahaya sürdüğünüzde birkaç tane daha oyuncu sürmeniz gerekiyor. Jarell Eddie'yi besleyebilecek, Jarell Eddie'yi oynatabilecek oyuncular gerekiyor. O zaman Jarell Eddie'den katkı alabiliyorsunuz. Bazı maçlarda CSKA maçı gibi CSKA'nın onun şutunu riske ettiği, orada da burada da şutunu riske ettiği anlar vardı ve Eddie muhteşem bir şekilde cezalandırmıştı. Bu sezon kadro yapısı itibariyle Jarell Eddie'den istenilen verimi alamadı Fenerbahçe Beko. İşte setleri oynayamadı. Jarell Eddie zaten toplu oynayabilen bir oyuncu değil. Keşke onu oynatabilecek bir oyuncu bulundurabilseydi Fenerbahçe Beko kadrosunda. O zaman Eddie'yi daha farklı bir şekilde değerlendirirdik ama şu anki haliyle Eddie kalabilir yine. Ama onu besleyecek kesinlikle bir oyun kurucu ya da bir oyuncu gerekiyor. Şimdi geçelim Ali Muhammed'e. Neden Ali Muhammed bu sezon böyleydi ya da neden arka planda kaldı onu gerçekten bilmiyorum. Yani koç tercihi mi başka bir tercih midir bilmiyorum onu. Ama Bobby Dixon ya da Ali Muhammed Fenerbahçe Beko'da playoff'da olsun, normal sezonda olsun katkı verebilirdi belli dakikalarda. İşte Lorenzo Brown'un çok top elinde kaldığı dakikalarda belki Bobby Dixon'dan yararlanabilirdi ama rotasyonda gözükmüyordu Bobby Dixon. Bilmiyorum neden, yani bir sakatlığım vardı ya da koç mu istemiyordu onu gerçekten bilmiyorum. Ondan dolayı Bobby Dixon'ı da ya da Ali Muhammed'i değerlendirmek zor. Oynadığı dönemde de ben Ali Muhammed'in artık yaşlandığını ama hala katkı verebilecek potansiyelde olduğunu biliyordum. Gözüküyordu yani bu. Değerlendirilebilirdi. Bilmiyorum Ali Muhammed önümüzdeki sene kalacak mı takımda ama bu sezon bence az süre aldı Ali Muhammed. Yine bir türlü o patlamayı göremediğimiz bir oyuncuya geçelim. Ahmet Düverioğlu. Panathinaikos maçı vardı. Orada harika oynamıştı. Pota altında bayağı sayı üretmişti. O maçı hatırlıyorum bu sezon. Ahmet Düverioğlu her sezon, ya bu sezon farklı bir Ahmet Düverioğlu mu? İşte önümüzdeki sezon farklı bir Ahmet Düverioğlu mu diye diye bayağıdır takımda yani. Ahmet Düverioğlu o gelişmeyi kaydedemiyorsa pivot pozisyonunda farklı oyuncular değerlendirilebilir miydi? Ya da Ahmet Düverioğlu artık gösterecek mi kendini gerçekten bilmiyorum ya da tahmin de edemiyorum. Oyundayken bazı anlarda savunma reboundu çekebiliyor.
Hücum reboundu alabiliyor. Ama Ahmet Düverioğlu bence o kadar seneden sonra daha iyi bir Ahmet Düverioğlu olabilirdi. Bilmiyorum, Fenerbahçe Beko'da bir türlü o seviyeyi geçemedi. Bakalım önümüzdeki sezon neler yapacak Ahmet Düverioğlu ya da takımda mı onu da bilmiyoruz tabii. Bu sezon Ahmet Düverioğlu'nu genel itibariyle beğenmediğimi söyleyebilirim. Ve son olarak Edgaras Ulanovas. Fenerbahçe'ye gelirken benim şüpheyle yaklaştığım belki de tek transferdi Ulanovas. Yani şüpheyle derken en çok şüpheyle yaklaştım. Çünkü Euroleague'de bile oyununun demode olduğunu biliyorduk. Yani modern bir oyun oynayamıyor Ulanovas. Daha çok post-up temelli, sırtı dönük oyunlarla sayı üretmeye çalışıyor ve düzen içerisinde ona verilen sürede onu yapması gerekiyor. Yapamazsa verimsiz bir oyuncuya dönüşüyor Ulanovas. Sezona da iyi girmişti aslında. Daha sonra koç tercihiyle oynamadı bir süre. Sakatlıklar yaşadı. Hala oynamıyor. Bilmiyorum ligde süre alır mı? Ama Ulanovas hem maliyeti itibariyle hem oyununun demode olması Fenerbahçe'ye de bence uymuyor Ulanovas. Önümüzdeki sene düşünülmemeli ama bakalım ekip ne yapacak, yönetim ne yapacak. Ulanovas hakkındaki görüşlerim de bunlardı. Kokoskov'dan da bahsetmemek olmaz. Kokoskov bence bu sezonun en iyi koç performanslarından birine imza attı. Zaten geçen haftalarda sezon ödüllerinde de izlemediyseniz kartlara bırakırım. Onu söylemiştim. Tutuk bir başlangıç yaptı bence Euroleague'e. Hem oyunu çözmesi, setleri çözmesi, nasıl bir oyun olduğunu görmesi Euroleague'de uzun sürdü ama daha sonrasında Marko Guduric'in de gelmesiyle, takımın kimyasının uyuşmasıyla Kokoskov iyi bir performans sergiledi bence. Umarım uzun yıllar görürüz Kokoskov'u. Ben koçluk anlamında beğendiğimi söyleyebilirim Igor Kokoskov'u. Son olarak da onu ekleyelim. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendi görüşlerinizi, kendi düşüncelerinizi, eleştirilerinizi hepsini alta yazabilirsiniz. Hepsini teker teker okuyorum. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.